Hocam, Devlet Gazetesi El Ahram'ın haberine göre 48 saatlik ultimatumun dolmasına az bir zaman kala güvenli bir kışlaya götürülen Mursi ve ordunun üst düzey yetkilileri arasında darbeden önce pazarlık yaşanmış. Darbenin yaklaştığını anlayan Mursi televizyondan halka seslenmek istese de Genelkurmay Başkanı Sisi izin vermemiş. Ardından ordu Mursi'ye ülkeyi terk etmesini, Türkiye'ye gitmesini teklif etmiş. Ancak Mursi bu öneriyi reddettiği gibi kendi rızasıyla istifa etmeyi ve Cumhurbaşkanlığı görevini bırakmayı da kabul etmemiş.
Canım işte etrafındaki insanlardan da çekiniyordur tabii. Yani yoksa o da makule yaklaşmak ister ama bu kitle psikolojisinde çok rahatsız edici olaylar oluyor. Kitle psikolojisiyle ilgili ayrı bir kitap yazılması lazım.
Evet.
Öyle bir kitap hazırlayayım ben.
İnşallah.
Yani kitle psikolojisi mesela PKK'da nasıl etki yapıyor? Bu tip olaylar nasıl etki yapıyor? Mısır'da zamanında yoğun bir Darwinist eğitim oldu. Onun belasını bak şimdi yavaş yavaş toplum görmeye başladı. Ekilen tohumlar hasat vermeye başladı. Ve muazzam bir nefret ruhu var. Muazzam bir sevgisizlik var. Şimdi mesela karşıtlarına bakıyoruz adamlarda, onlarda da eşkal bozuk. Şimdi onları beğenmiyor. Hakikaten doğru. Cahil adamlar var. Görüyorum Mursi taraftarlarında hakikaten. Yani sevgi, muhabbet ve kaliteyi nadir görebileceğimiz bir yapı var. Ama karşı taraf akıl almaz vahşi, gözü dönmüş ve çok azgın bir görünümde. Ve müthiş bir sevgisizlik var. Yani toplumda genel olarak bir sevgisizlik var. Bunun sebebi toplum mutlu değil. İnsanlar Allah sevgisiyle mutlu olur. Allah korkusuyla mutlu olur. İmanla mutlu olur. Bir kere ana konu yok. Onu ortadan kaldırmışlar. Sanat yok. İnsan sanatla mutlu olur. Mesela güzel giyinen insanlar gördüğünde mutlu olur. Güzel evler gördüğünde mutlu olur. Bakıyor Mısır evlerini görüyorsunuz fotoğraflarda.
Evet.
Bir kahverengi, gri kir bütün şehrin üstüne hakim olmuş. Korku filmi gibi. Nasıl yapıldığı da belli değil bunun. Yeşillik görmek adeta imkansız gibi. Bir sanat eseri görmek mümkün değil. Halbuki insanlar güzellik arar. Müzikte olsun, resimde olsun, heykelde olsun, her şeyde insanın içini açacak güzellikler arar. Onları gördüğünde insan mutlu olur. Mesela güzel bir insan gördüğünde mutlu olur ama çirkin bir insan, çirkin derken ruhen, tavır olarak, kıyafetiyle, giyimiyle, kiriyle çirkin olur bir insan. Yoksa gerçek anlamda çirkin bir insan olmaz. Bu nedenle mutlu olmuyor toplum. Mutlu olmayınca ya intihar eğilimi oluyor, ya saldırganlık gelişiyor, ya kendini öldürmek istiyor, ya karşıdakini öldürmek istiyor.
Bu bela buradan kaynaklanıyor. Şimdi toplumda muazzam bir gerilim var. Birçoğunda intihar eğilimi oluyor.
Çok doğru hocam.
Yani birçoğunda da öldürme eğilimi oluyor. Yani kendimi öldüreceğim, karşımdakini öldüreyim diyor. O sıkıntıdan kurtulmak için. Ağır baskıya insan gelemez. Mesela Müslüman kardeşler tamam temiz insanlar, mümin insan ama dini baskı olarak anlıyorlar. Halbuki din baskıyı kaldıran, tahfif eder, insan ruhunda bir ferahlık meydana getirir. Fakat Allah'ın sevgisini baskı, yasaklar, sanattan uzak olmak, neşesiz olmak, ağlamak, üzülmek ve kendini ezmek olarak aldıkları için toplum yeni bir acının içine daha giriyor. Yeni bir rahatsızlığın içine daha giriyor. Ama Mursi'nin getirdiği sistem, halihazırda yaşanan sistem, İhvan-ı Müslümin sistemi birbirini kontrol eden bir sistem olduğu için ilerleme imkanları yok. Mesela Mursi dese ki ben tamam iktidarı bırakıyorum. Linç ederler adamı kendi taraftarları. Türkiye'ye gelse hain ilan ederler. Adamın kurtaracak bir yönü yok.
Evet.
Koalisyon hükümeti yapalım deseler sıfıra gider. Kahraman olmanın dışında bir yolu olmadığı için o da kahraman olmayı seçti. Çünkü ancak öyle aşağılanmaz. Onun dışında her yönde aşağılanacağı anlaşılıyor. Halbuki ona aşağılanmayacağı bir yolu göstermek lazımdı. Onu yapmamışlar. Ve birbirlerine de sürekli dolduruyorlar. Yani muhafazakar olmak, tutucu olmak, müziğe karşı olmak, resme karşı olmak, sanata karşı olmak. Ve sistem gittikçe kendi içinde kendini öldürüyor. Yani kanser gibi. Muhafazakar, gelenekçi sistem kitle psikolojisiyle kendini boğan kanserleşmiş bir yapıdır. Kendi kendini öldürür ve kendi kendini hasta yapar kitle olarak. Orada da bunu görüyoruz. Kitle kendi kendini hasta yapıyor. Yoksa Mısır kısa sürede cennete çevrilebilecek, her türlü imkanı olan, çok neşeli, mutlu insanların yaşadığı bir ülke haline getirilebilir. Yani birkaç ayın içerisinde bu olabilir. Bir anda sevinç ortalığı kaplayabilir. Ama bakın şimdi kendilerince bir beladan kurtuldular. Ama yeni, daha şiddetli, daha çetrefil belanın içine girdiler. Adam öldürme uzmanlarının eline geçtiler şu an.
Evet.
Yani çok daha korkunç onlar için. Ve belirsizlik var. Belirsizlikte insanlar daha da korkar, tedirgin olurlar. Geleceği hakkında kanaatleri yok. Yine korku şiddetli olmuş oluyor.
Dolayısıyla pek iç açıcı değil durumları. Her yönde Mehdiyete muhtaç oldukları görülüyor. Ama bir direneceklerdir, iki direneceklerdir. En sonunda Mehdiyete teslim olacaklardır. Yani zannediyorum 3-5 yıl daha böyle bir direnmeler olacaktır. Sonunda en muannit bile Mehdiyete teslim olmak mecburiyetinde kalacak. İnşallah.
İnşallah.